Herkese merhaba. Respirox marka R H E baklava tipi havalı yatağımızın kutu açılımı ve kurulumundan bahsedeceğim. Kutumuzun içerisinden garanti belgesi, kullanma kılavuzu, hava pompamız, hortumumuz, iki adet delinme riskine karşı yama ve yapıştırıcımız, baklava tipi havalı yatağımız çıkmakta. Kutu açılımı ve kurulum videosunu izlemek için kutumuzun yan tarafında bulunan Q R kodu telefonunuza okutarak izleyebilirsiniz. Kutusundan çıkardığımız baklava tipi havalı yatağımızı yatağımıza seriyoruz. Kutusundan çıkardığımız pompamızı demir ayaklarından hasta ayak ucuna takıyoruz ve hortumumuzun bir ucunu pompamızın yanında bulunan hava çıkışına, diğerini ise yatağımızın ayak ucunda bulunan hava giriş deliklerine takıyoruz. Yatağımızın hortum girişlerini yaptıktan sonra pompamızı on off tuşundan çalıştırıyoruz. Ardından maksimum seviyeye getirerek yatağımızın şişmesini sağlıyoruz. Hastanızın kilosuna göre bir ila altı seviyelerinde seçimler yapabilirsiniz. En ideal seviye üçüncü seviyedir. Dakikalar içinde baklava dilimli yatağımızın şiştiğini göreceksiniz. Baklava dilimli yatak modelimiz hava geçirgenliğini sağlayan yüz otuz odacıklı kaliteli P V C kumaştan yapılmıştır. Senkronize motoru ve alternatif hava basınç sistemleri sayesinde hava dolaşımı sağlayarak uzun süreli yatışlarda hastaya hareket etme hissi veriyor ve hasta sağlığına destek sağlıyor. Sağlıklı günler dileriz.